Evet, göz yanılsamaları videomuzda ilk önce hangisi daha büyük videomuzda şekillerimizle başlıyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman pembe renkteki dairelere, her ikisine baktığımız zaman soldakinin daha küçük olduğu, sağdakinin ise daha büyük olduğu algılanıyor. Aslında bu iki pembe daire de birbiriyle aynı büyüklükte. Çünkü beynimiz şekilleri algılarken yanındaki cisimlere, şekillere göre karşılaştırma yaparak algılama yapıyor. O yüzden sol taraftakinin daha büyük daireler olduğu için ve bunlar biraz daha merkezden uzak olduğu için sanki soldaki pembe daire daha küçükmüş gibi algılanıyor. Burada görüldüğü gibi pembe dairelerin ikisi de birbirine eşit büyüklükte. Evet, devam edelim. Yan yana silindirler. Burada baktığımızda ise sanki bir silindir, silindirler var ve bu silindirler hareket halindeymiş gibi, yani dönüyor gibi mor renkli silindirlerin beynimiz tarafından öyle algılanıyor. Ama aslında görselde dönen silindirler yok. Bir hat üzerinde bulunan noktalar var ve bu noktalar kimi yerde daha basık, kimi yerlerde birbirine yakın ya da uzak olmasından dolayı üç boyutlu görseli beynimiz sanki hareket eden silindirlermiş gibi algılıyor. Devam edelim. Burada dans eden noktalar. Evet, gerçekten sanki şekilde dans eden noktalar varmış gibi. Nasıl bu noktalar dans ediyor dersek, e, baktığımızda sanki siyah siyah küçük noktalar varmış gibi ama o noktaları bir türlü yakalayamıyoruz. Bu görselimizde gözümüzü gezdirirken beyaz noktalar koyu renkli noktaların belirleyip kayboluyormuş gibi algılanıyor. Yalnızca birine bakarsak nokta kaybolsa bile çevredeki diğer koyu renkli noktalar görmeye devam ediliyor. Ayrıca görselde çok yakın ya da çok uzaktan bakıldığında koyu renkli noktalar kayboluyor. Siyah zemindeki mavi çizgilerin ve beyaz noktaların konumu orada gerçekte var olmayan koyu renkte noktalar algılamamıza neden oluyorlar. Evet, bu da farklı bir göz yanılsaması. Bu da çok ilginç, dönen çemberler. Dönen çemberler yanılsamamızda ortadaki noktaya dikkatlice bakarak e, görsele yaklaşırsanız veya uzaklaşırsanız burada sanki çevredeki çemberler hareket ediyormuş gibi. Bu görselde noktaya odaklanacaksınız ve ekrana, baktığınız ekrana yaklaşıp uzaklaşırken noktaya bakarak çemberleri takip edeceksiniz. Burada dediğim gibi aslında dönme hareketi gerçekleşmiyor. Çemberleri oluşturan blokların yerleştirme biçimlerinden dolayı blok kenarlarının koyu mavi ve beyaz olması çemberleri farklı yönlerde hareket ediyormuş gibi algılamamızı sağlayan bu göz yanılsaması. Evet.
Gizemli yuvarlak. Burada sanki siyah yuvarlaklarımız var. Bir de ortada böyle açık mavi bir büyük çember varmış gibi algılanıyor yuvarlak. Burada beş daire gibi görüyoruz ama aslında dört dairemiz var. Ama bu dört dairemizin siyah olanların belirli kısımları mavi ve bu maviler birbirini tamamlayıp tabii beynimiz tarafından tamamlama gerçekleştirilerek dört daire oluşturan ince halkalar tamamlandığında sanki bir beşinci daire varmış gibi algılıyoruz. Bu açık renkler. Bunu ben şöyle biraz düzenledim ve buradan evet, sadece siyahlar olunca görüldüğü üzere o dairenin orada olmadığı görülüyor. Öncekine tekrar bakalım. Evet, bu beyazlar, açık renkler kaldırıldığı zaman burada gerçekte arada bunların olmadığı, bizim beynimiz tarafından tamamlandığı görülüyor. Evet. Çarpık çizgiler. Burada dikey çizgilere baktığımızda çarpık olduklarını görüyoruz büyük ihtimalle. Oysa ki bu çizgiler düz ve birbirlerine paralel. Evet, çok ilginç değil mi? Burada sanki yamuk çarpık gibi görünen yukarıdan aşağı dikey çizgilerimiz aslında birbirine paralel dik çizgiler. Burada böyle algılamamızın nedeni dikey çizgileri kesen kısa çizgiler. Yan yana getirilmiş olan kısa çizgiler farklı doğrultularda olması bizim dikey çizgileri paralel olmayan biçimde algılamamıza sebep oluyor. Burada da ben şu küçük kısa çizgileri sildiğim zaman evet çok net bir şekilde çizgilerimizin yukarıdan aşağı dik, birbirine paralel düzgün çizgiler olduğu, çarpık olmadıkları görülüyor. Diğer göz yanılsamamızda zaten görüldüğünde açıklamaya gerek olmayan bir yanılsama, baş döndüren düzen. Bu baş döndüren düzende gözlerimizi bu görselin üstünde gezdirdiğimizde dönmeye başlayan halkalar algılıyor olabiliriz. Burada aslında dönen hiçbir şey yok. Böyle algılamamızın tek nedeni renklerin hep aynı düzende tekrarlanması ve halkaların aynı oranda merkeze doğru küçülmesi. Evet, gözünüzü gezdirdiğiniz zaman sanki hareket eden bir yanılsamamız var. Baş döndüren düzenden sonra şaşırtan bloklar. Bunu çok yerde görmüş olabilirsiniz. Sol taraftan blokları sayıyoruz. dört blok varmış gibi. Sağ taraftan saydığımızda ise üç blok. Evet, burada gözlerimiz görselin üzerinde hareket ettirdiğimizde beynimiz blokları algılamanın bir biçiminden diğerine geçiyor. Çizgileri takip ettiğimizde ise bunların aslında bloklar olmadığını, sadece birbirlerinin devamı olan çizgiler olduğunu görüyoruz. Şaşırtan bloklar.
Olanaksız üçgen. Burada siyah beyaz olana çok rastlıyorsunuzdur belki. Üçgen biçimdeki bu görüntüyü üç boyutlu bir nesne gibi görürsek, e, kağıt üstünde üç boyutmuş gibi algılanan ancak üç boyutlu olması mümkün olmayan şekillere olanaksız şekiller denir. Bu üçgenin inşa edilebilmesi olanaksızdır gerçekte. Gerçek hayatta böyle bir görüntü birbirine dik olarak yerleştirilmiş üç dikdörtgen prizmaya sadece belirli bir açıdan bakılmasıyla elde edilebilir. Ancak bu prizmaların iki ucu boştadır. Yani yanılsamadaki gibi kesintisiz değildirler. Olanaksız üçgenimiz. Eğimli şeritler. Evet, burada da bir öncekilere benzer bir yanılsamamız var. Görselde yatay şeritlerimiz eğik mi yoksa hepsi birbirine paralel mi? Aslında hepsi düz ve birbirine paralel. Şeritleri tek tek takip edersek ya da aydınlık, e, karanlık bölgeleri ait alt alta getirirsek pardon, şeritlerin eğik olmadıkları görünür. Siyah ve beyaz karelerin farklı konumlarda yerleştirilmesi ve beyaz olanların daha aydınlık algılanması bu şeritlerin eğriymiş gibi algılamamıza neden oluyorlar. Evet, şişkin kareler. Bu yanılsamada ise e, kartın tam ortasından size doğru itilmiş bir gibi şişkin görünüyor. Büyük oranda herkes öyle görüyor. Aslında bu görselde şişkin olan hiçbir şey yok. Biçimleri, dizilimleri ve büyüklükleri değiştirilmiş kareler görseli şişkinmiş gibi üç boyutlu algılamamızı sağlıyor. Bu tamamen bir çizim yanılsaması da diyebiliriz. Evet, hareketli disk yanılsamamızda kartı yavaşça hareket ettirirsek, yani burada e, ekrana yavaşça yaklaşırsak ya da aşağı yukarı sallarsak ekranımızı, merkezdeki diskin hareket ettiğini algılarız. Merkezdeki disk görüntünün geri kalanından ayrılıp bağımsız şekilde sallanıyor gibi algılanır beynimiz tarafından. Diskin çevresindeki düzensiz dağıtılmış noktaların sıklığı o bölgeyi merkezdeki diskten daha sabit duruyormuş gibi algılamamıza neden oluyor. Evet, hangisi daha uzun? Klasik bir yanılsamamız. Burada ortadaki çizgilerimizden e, Yatay çizgilerimizden farklı uzunlukta olduğu algılanıyor ilk başta etapta baktığımızda. Yukarıdaki daha uzun, alttaki daha kısaymış gibi algılanıyor. Aslında ikisi de aynı uzunlukta bunların. Üstteki alttaki çizgilerimiz. Burada biri diğerinden daha uzunmuş gibi algılamamızın nedeni başlangıç ve bitiş noktalarına eklenen kısa çizgilerin yerleştirilmiş, yerleştirilme biçimleri. Yani ok yönü olarak söylersek, bu okun gösterdiği yön bizim onun uzunluğunu farklı algılamamızı sağlıyor. Kısa çizgiler çevresindeki boş alanı daralttığı ya da genişlettiği için çizgi uzunlukları farklıymış gibi algılanıyor. Alttaki daraltıp üstteki genişletiyormuş gibi bir görüntü algılamamız sebep olduğu için biz onu üsttekini daha uzunmuş gibi algılıyoruz. Aslında inanmakta güçlük çekiyorsak hemen bakalım. Evet, onları silersek yatay çizgilerimizin aynı uzunlukta olduğunu görürüz. Eğimli kare yanılsamamızda ise bu görüntüde kırmızı karenin kenarları eğik görünüyor. Bilmiyorum, farklı gören, algılayan var mı? Burada aslında bu şekil kenar çizgileri dümdüz olan mükemmel bir kare. Kenarları eğik algılamamızın nedeni ise karenin zemininde bulunan halkalar. Bu halkalar aynı karenin kenarlarına bir cetveli koyduğumuzda onun eğik olmadığını görmemizi sağlayacak. Ben bu halkaları sildim ve evet, görüldüğü üzere halkalar olmayınca karemiz çok düzgün bir şekilde görülüyor. Hemen önceye dönelim. Halkalar olduğunda karemiz eğikmiş gibi görülüyor. Evet. Eğimli kare. Devam edelim. Gizemli noktalar. Gizemli noktalar yanılsamamızda gözlerinizi bu görselin üstünde gezdirdiğinizde kesişim noktalarında yanıp sönen gri noktalar görüyorsunuz muhtemelen. Aslında gri noktalar yok. Tabii ki siyah karelerin aralarındaki beyaz alanlar, kare köşelerinin aralarında kalan bölgeleri daha koyu ve onlarda gri noktalar varmış gibi algılamamıza neden oluyor. Bir gri noktaya odaklandığımızda yok olsa da çevredekileri algılamaya, görmeye devam ediyoruz. Ama aslında bu gri noktalarımız yok dedik. Sonsuz merdiven, bu da yine internette çok görülen bir görselde. Bu merdivenin en yüksek ve alçak basamağını bulmakta zorlanıyoruz. Çünkü bir köşeden başlayıp saat yönünde ilerlediğimizde aşağı iniyormuşuz gibi oluyor. Saat yönünün tersinde ilerlediğimizde ise yukarı çıkıyormuşuz gibi algılıyoruz. Elbette böyle bir merdiven inşa etmek mümkün değildir.
Gerçek hayatta böyle bir görüntü iki ucu boşta kalan merdiven düzeneğinin sadece belirli bir açıdan bakarak kesintisizmiş gibi algılanmasıyla elde edilebilir. Sonsuz merdivenimiz. Kırık çizgi, bu kırık çizgimizde kırmızı çizgiye baktığımızda iki parçayı aynı hizada görmüyoruz muhtemelen. İlk bakışta aynı hizada değillermiş gibi algılansa da bir hamleyle kırmızı çizgimizi birleştirdiğimizde, ki hemen birleştirelim. Evet, görüldüğü üzere birleştirdiğimizde aslında bu kırmızı çizginin devamı olduğu, kırılmadığı net bir şekilde görülebiliyor. Kırmızı çizginin üstünden bu şekilde tamamladığımızda. İki farklı yeşil yanılsamamızda, eğer ekranınızda görebiliyorsanız renk tonları olarak bu görselde sol ve sağ taraftaki yeşil karelerin tonu farklı algılanıyor olabilir. İlk bakışta soldaki yeşil kareler sağdakilerden daha koyu gibi görünse de aslında her iki tarafta da yeşillerin tonları aynı. Soldaki karelerin sarı renkteki şeritlerin, sağdaki karelerin ise mavi renkteki şeritlerin üstünde durması onların yeşil renk karelerinin tonlarının farklıymış gibi algılamamıza sebep oluyorlar.